Fotoğraf, sembol, afiş, resim, trafik levhası, tablo ve grafik görme duyularımıza hitap eden unsurlara görsel denir çocuklar. İşaret ve levhalar hayatımızı kolaylaştırır çocuklar. Örneğin daha kolay yön bulmamızı sağlar veya bazı tehlikelerden korur bizi. Gazete, hikaye, masal ve benzeri yazı türlerinde görsel verilmesi yazının daha çabuk anlaşılır hale gelmesine sebep olur çocuklar. Şimdi de ekranda verdiğimiz görsellerle kendimiz bir hikaye ya da masal oluşturalım çocuklar. Grafik ve tablolar ise elimizdeki verileri daha kolay ve daha hızlı anlamamızı sağlar çocuklar. Ekranda gördüğünüz hava durumu ve gün grafiğinde hangi gün hava durumunun nasıl olacağını basit bir şekilde kolayca öğrenebiliriz. Evet, ekranda gördüğünüz bu simge çocuklar bir maddenin üzerindeyse ona dokunmamamız ve değmememiz gerektiğini söyler. Bir yerleşim yerindeyse oraya girmemizin sakıncalı ve tehlikeli olduğunu bildirir bize.